Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir Android anlatımında da Engelsiz Eğitim Projesi kapsamında hoş geldiniz. Şu son dönemde Engelsiz Eğitim Projemiz minik elektrik kesintileri, aslında minik olmayan ulusal boyuttaki elektrik kesintileri nedeniyle aksasa da mümkün olduğunca sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bugünkü birazcık da anlatımımız Android'in güvenilirliği üzerine olacak. Yani güvenilirliği derken cihaz güvenilirliği üzerine olacak. Bununla alakalı olarak birkaç uygulama ismi önereceğim ve bu uygulama isimleriyle birlikte biraz daha teorik bir anlatım olacak. Cihaz üzerinden, çünkü bu satın almalı uygulamalar bazıları modüller olduğu için yani hani bunları gösterme şansım yok, ancak gene de size onların üzerinden ve Google'ın kendi güvenlik sistemi üzerinden ne yapılabiliyor onları anlatmaya çalışacağım. Ondan sonra da üzerine konuşuruz. Şimdi arkadaşlar, Android işletim sisteminin güvenilirliği bakımından değerlendirildiğinde aslında ilk başlarda çok böyle %100 güvenilirlik sunmasa da her geçen versiyonda bu güvenlik seviyesi artmaya başladı. Özellikle cihaz yöneticisi özelliği ile birlikte Android cihazlarımızın nerede olduğunu aslında takip edebiliyor veya ettirebiliyoruz. Bununla birlikte cihazımızı uzaktan kilitleyebiliyor, uzaktan çaldırabiliyoruz veya da buna benzer işlemler yapabiliyoruz. Tabii ki buna benzer işlemleri yaparken cihazımızın Gmail adresi, yani hesaplarda tanımlanan ayarlar, hesaplarda tanımlanan Gmail adresi ile bilgisayarımız üzerinden, tarayıcı üzerinden gireceğimiz Gmail adresi aynı olmalı. Ardından www.google.com'a girip bir saniye, arama kutusuna biz cihaz yöneticisi Google anahtar kelimelerle yazdığımızda direkt bize Google cihaz yöneticisi ekranını açacak sonuçlarda ve burada da cihazlarımızı, hesabımızla ilişkili olan cihazlarımızı görebileceğiz.
Sagar Arıkan. Team Talk 5. Engelsiz eğitim plat.
Ve cihazlarımıza geldiğimizde hangi noktadan giriş yapılmış bunları görebileceğiz arkadaşlar. Tabii ki burada şu izinlerin verilmesi çok önemli. Ayarlar üzerinde gene güvenlik ayarları altında bu konum paylaşımıyla alakalı olarak da bazı ayarlar var. Bu ayarların da açık hale getirilmesi lazım. Bu bir bakıma olumlu, bir bakıma da aslında bakarsanız hani tedirgin edici bir şey gibi görünebilir ama cihaz güvenliği açısından önemli. Çünkü konumunuz sürekli aktif olduğu zaman hani sizin nerede olduğunuz belli oluyor ama bu artık çok önemli bir noktada da değil açıkçası.
Bununla birlikte tabii biz cihazlarımızı uzaktan bu şekilde yönettiğimizde örneğin hani herhangi bir kaybolma durumunda cihazımızı uzaktan bir şekilde takip edip en son konumun nerede olduğunu öğrenip bununla birlikte yer saptaması yapabiliyoruz veya uzaktan kilitleyebiliyoruz arkadaşlar. Avast ve AVG programlarından özellikle bahsedeceğim. Cihaz güvenliği konusunda birinci bizim elektronik sistemlerin tehdidi nedir? Malware, spyware veya daha çok virüs programları üzerine olacak. Benim Android işletim sistemini ilk kullandığım andan itibaren edindiğim iki temel yazılım var ama bu tabii çeşitlilik kazanır. Birçok çünkü yazılım var ama erişilebilirlik anlamında Avast ve AVG'yi öneririm. Özellikle Avast'ta şöyle bir olay var. Bu Avast Theft diye, yani hırsızların telefonunuzu ele geçirdiği durumda bile böyle bir modülü söz konusu. Tabii ki bu ücretli bir modül arkadaşlar. Böyle olunca programdan yönetebiliyorsunuz. Yani programdan derken programda tanımlı hesabınızdan internet üzerinden Avast'ını yönetebiliyorsunuz. Bu da size cihazınızı uzaktan kitleme, çaldırma ve daha birçok birçok özelliği yönetebilmenizi sağlıyor. AVG gene bu konuda bir takım modüllerle geliyor. Virüs koruması ve işte cihaz belleğini temizleme gibi birçok özelliğiyle birlikte geldiği için arkadaşlar bu programlarda gene Android üzerinde kullanılabilir programlar. Şimdi günümüzde Android 5.0'ın ve üzerinin gelmesiyle birlikte kendi içerisinde özellikle sistem yetkileri fazlasıyla güvence altına alınmış durumda ve kök erişimi durumu birazcık daha zorlaştırılmış durumda. Samsung gibi firmalar bazı kendince Knox gibi ek yazılımlarla önlemler alsa da tabii ki sonuçta şöyle bir şey var. Hani Android dediğimiz açık kaynak kodlu olmasından kaynaklanan istenildiği takdirde root gibi işlemler yapılabiliyor ama bu artık günümüzde çok daha zorlaşmış durumda. İlerleyen derslerimizde üzerine gene böyle sözel olarak tartışacağımız, teoride tartışacağımız root kavramı da aslında bakarsanız biraz da bugünün konusuna giriyor. Niye? Çünkü root kavramı dediğimizde arkadaşlar cihazımızın güvenliğini etkileyen çok önemli bir unsur. Çünkü kuracağımız ROM özellikle cihazımızın güvenlik noktalarında
Saper Arıkan. Tinto 5. Engelsiz
etkilemekte. Ben şu şeyi bir kısayım.
Uygulama seçici menüsü 3 öğe.
Bir saniye.
Neyse, bu şekilde en azından şey yapmış olduk. Sesim geliyor değil mi bu arada arkadaşlar?
Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu cihazımızı rootlamanın
Kayboldu.
nasıl? Anlamadım. Alper abi sen bir şey mi söyledin?
Sesini alamaz olduk yani.
Şu an alamıyor musunuz?
Heh, şimdi geldi.
Tamam, biraz daha yaklaşıyorum çünkü. Şimdi arkadaşlar haliyle root'la atılan ROM'ların güvenilirliği de çok önemli. Sonuçta cihazımızın orijinal gelen her zaman sistemini kullanmanızı öneriyoruz. Ve bu sistemle birlikte cihazınıza en azından kendi güvenlik altyapısını kullanması, tabii ki kredi kartımızı tanımlıyoruz. Sonuçta Gmail adresimizle ilişkilendirdiğimiz Google Wallet dediğimiz, yani Google cüzdanla ilişkilendirdiğimiz tabii ki adresimi şeyimizi tanımlıyoruz. Adres ve daha çok işte kredi kartımızı tanımlıyoruz. Ve Play Store'dan yapmış olduğumuz alışverişler de bunun üzerinden genelde gerçekleştiği için haliyle cihaz güvenliği çok önemli. Açık vermemesi lazım ve bizim içimizin rahat ede ede bu işlemleri yapıyor olması lazım. Bu dediğim programlar arkadaşlar cihazı gerçekten güvence altına alan bir program ama her zaman %100 bir koruma olduğunu dile getirmek gerçekten çok zor bir durum. Çünkü her sistemin muhakkak ki muhakkak ki bir açığı vardır ve bu açık zaman zaman hani kapatılmaya çalışılsa da bir noktada tabii ki açık verecektir. Fakat şu an için en azından Android işletim sisteminin özellikle son çıkan versiyonlarda bu konuda daha güvenilir noktada olduğunu söyleyebiliriz. Ek yazılımlarda kendinizi daha güvende hissetmeniz normal. Hani onu muhakkak hani elde edip kullanabilirsiniz. Gerek Avast gerek AVG. Benim en azından tecrübe ettiğim programlar bu şekilde. Bununla birlikte hani daha ne söylenebilir diye düşündüğümde programlarınızı özellikle telefonunuzun gizlilik ayarları altında, yani güvenlik ve gizlilik ayarları altında hangi programınızın sistem yetkilerini ne kadar müdahale ettiğini de mesela yükleme anında bizim böyle çok hızlı geçtiğimiz, aslında hani zaman zaman çok güveniyorsak bir programa hani kullandığı sistem yetkileri konusunda değerlendirip öyle yüklememiz lazım. Hani çok güveniyorsak sorun değil ama bazı programların hangi sistem yetkilerini kullanıyor, bunlara da bakmakta fayda var. Bu bilgiler arkadaşlar genelde uygulamalar yazılırken manifest .xml Dosyasında bulunuyor. Tabii çok teknik bir bilgi ama bu da yükleme anında diyor ki işte kamerayı kullanacaktır, işte hoparlörü kullanacaktır, konumunuzu kullanacaktır gibi ibareler var. Bu ibarelere de tabii mümkün olduğunca dikkat etmek lazım. Genel itibariyle Android'deki cihaz yönetimi adı altında gene son dönemde bir takım özellikler eklendi. Bu Device Manager altında da çeşitli güvenlik ayarları var ve şifre koruma, belli erişimde şifre koruma gibi özellikler de varsayılan olarak gelmekte arkadaşlar. Bunları da dilediğiniz gibi Android işletim sisteminde kullanabilirsiniz. 5.0 ile birlikte tabi bu tarz ayarlar daha da farklı bir noktaya geldi. Genel itibariyle söyleyeceğim ve size dile getireceğim şeyler bu şekilde. Android'deki bu güvenilirlik ve işte sistem programları örneği.
Kapatılı. Sahte Rarikan.
Siz bununla birlikte ek bir şey
Team Talk 5.
yaparsanız, söylemek isterseniz alabilirim. Sormak istediğiniz bir şey var mı bu konuyla alakalı arkadaşlar? Çünkü çok az ve öz bir konu bu. Hani çok da fazla oturup da dile getirilecek bir şey yok ama şuna dikkat etmek lazım. Bu konuda size önereceğim en güzel programlar Avast ve AVG olacaktır Android platformunda. Bu iki programın gerçekten sistemi kolaylıkla güvence altına aldığını ve erişilebilirlik seçenekleri de uyumlu olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Sorusu olan arkadaşım var mı?
Finder, Finder, iTunes, iTunes, Finder, Team Talk 5, Team Talk 5, engel,
Galiba sorusu olan arkadaşım yok. Ben mikrofonu bırakıyorum arkadaşlar. Bu kısa anlatım için katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Android üzerine sormak istediğiniz başka konular varsa da onları yanıtlamaya çalışayım arkadaşlar.
Sese duyarlı. Sese duyarlı işaretli.
Evet arkadaşlar.